Birlik bulmak isteyenlerin varabileceği yer. Büyük belde. Birlik. Vahid Celle Celaluhu. Ehad Celle Celaluhu. Bunu birlemeye Allahu Teala Hazretlerinin rızasıyla buldurmaya, aşkıyla, bu aşksız olmaz. Olmaz zira. Bir kimse birliği, vahdaniyeti, büyüklerin vardığı ulu makamları, gönül seyranını tatmak, o hale bürünmek isterse, buyurun. Birden bildiğinden vazgeçmemesi lazım velhasıl. Bunu yoksa alıkoyar münkirat. Bazen Allahu Teala Hazretlerinin esma-i ilahisiyle alıkoyarlar onu. Ama alıkoyucu olan şeytan olabilir. Bir kimse ben bildiğimi okuyacağım dese aşık makamına çıkar. Bilir çünkü aşık okuyacağını, okuduğunu da bilir. Bildiğini okumak herkese nasip olmuyor. Bir kimse bir işin mecnunu olabilmesi için de bildiğini okuması gerek. Yoksa o işte de akıl makamında kalır. Yani zaten malum burası çok akıllıların meclisi değil. Böyle sözlerin edilmesi de bunlar da hoş görülse gerek. Burada biraz bu aşkın mecnunuyuz diyenler mevcut. Öyle bir sevdanın peşinden gidenler mevcut. Gönlünü dinleyenler mevcut. Gönül ehline bizim de sözümüz. Gönül ehillerindendir sözümüz. Nefsimizden bir şey söylememeye, söylediklerimizi de başta kendi nefsimize söylemeye niyet ettik. Birlik bulmak isteyelim. Ben unuttum. Hatırlatırlar azizem. Hatırlatırlar. Sattar Celle Celaluhu dedik az evvel. Hele sen yürümeye azmet yahu Celle Celaluhu. Büyük nimetler var. Ben malı dilediğime veririm ama ilmi istediğime veririm diyor. Bu ilim bu işte. Bu ilmi alıcı halde olan kimselersiniz. Hani Allahu Teala Hazretleri'nin izniyle o sizlerde bir başka var. Bu ilmi taşıyabilecek kapasite diyelim yani. Ama Bu talep ile geliyor. Hani rızık kefil olan Celle Celaluhu ya. Burada ilelebet herkes rızkını yiyip gidecek. Ama ilim öyle değil. Burada ilmi isteyen alıyor. Burada cennet. Yahu burada bulabilirsen sen cenneti, bulabildiğine girersin ahirette. Burada bulamazsan, burada göremezsen Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam burada göremeyen adamın ahirette işi biraz daha zor olsa gerek. Bu görmeyle de iş bitiyor demiyoruz tabi. Burada bulacaksın. Mana ilmi nedir? Burada bileceksin. Sırat nasıldır ki büyükler söz söylemiş. Sırat kıldan incedir. Kılıçtan keskincedir. Varıp onun üstüne evler yapasım gelir diyor Hoca Yunus Emre Hazretleri rahimehullah. Biraz şöyle gelebilir misiniz? Birazdan halka yapacağız. Hem abimizin de cemalini görmüş oluruz. Yine daha rahat olsun diye. Bunlar gelene kadar biraz daha sohbeti bitişine geçelim bari. Devam edelim. Hazırlanıyorlar. Burada dediğimizde bunu Yunus Emre Hazretleri rahimehullah bunu sadece o söylemiyor. Başka başka büyükler de var. Bu halimizde biz dahi söylüyoruz. Bu YouTube'da attığımız sohbetlerin altında şiirler var yani malum. Bunların altında da bazen bizim de estik gönlümüze diyelim. Bazen esen olunca da onları da yazmaya çalışıyoruz. Ağaçları. Bu sıratı görmüş burada. Bu sıratı bizim ehl-i sünnet itikadınca cennet ve cehennem şu anda yaratılmıştır. Şu anda mevcuttur yani cennet ve cehennem. Yalnız bunlara müdahil olmak bu şimdi değil diyelim. Küllüyle kısmen tecrübeleri mevcut olsa da diyelim. Bu sırat burada görecek bir kimse sıratı da ardından şunu diyecek. Beni tan eylemen hocalar, varıp o gölgelikte biraz yatasım gelir. Sırat Köprüsü'nün oluşturduğu gölgelikte yatasım gelir diyor Yunus Emre Hazretleri rahimehullah. Aman Allah'ım. Bu nasıl mümkün? Bunu da anlatıverelim hemen. Dilimiz döndüğünce, büyüklerden duyduğumuzca. Bu üzerimizde kalmasın zira. Öyle bir yükle gitmek istemeyiz. Bunları anlatmaya vesile olduğumuz için teşekkür ederiz.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun.
Bunu özetliyoruz diye Celle Celaluhu böyle oluyor.
Vesilenizle. Bu sırata bir şekilde müdahale mevcut burada. Mahşere de hatta büyükler yine anlatıyor. Mahşere, cennete, cehenneme, aman Allah'ım. Ama küllüyle değil. Yani bir müşahede mevcut. Aynı. Büyüklerin bizim bahsettiğimiz ruhlar alemi var ya hani bizim ruhlarımızın gittiği alem.
Abi boşuna getirmedim lan.
Buradan evvel bulunduğu alem. Bunlar orada bulunduğu alemin tecellisi olduğu gibi. Burada tecellisi olduğu gibi. Yani ruhlar alemi olduğu gibi bir de bundan sonraki alem mevcut ama bu alemlerin müşahedesi dünyada. Bir kimse mesela Bezmi Elest'ten cenneti cehennemi müşahede edemiyor. Bir kimse cennet ve cehennemden de Elest bezmine müşahede yok. Müsaade de yok, müdahale de yok. Bilemiyor. Biz cennete gittiğimizde yani inşallah Rahman bu cennette Elest bezmiyle alakalı bir teferruat yok orada. Ve ruhlar aleminde de, Elest bezminde de öyleydi. Yani cennet cehennemle alakalı geniş bir teferruat yok. Burada ama burada dileyen Bezmi Elest'ten, Bezmi Elest'in hakikatinden de hakikatlenmiş, payidar olmuş oluyor. Burada dileyen Yunus Emre Hazretleri ve yolcuları gibi, mana ehlinin yolcuları gibi Server Alem sallallahu aleyhi ve sellem'in kanadından tutunup giden tabi tek kanat, uçabilecek tek kanat manada onun kanadı. Şeraiten şu anda şeriat olarak yani kaydı olarak o Hıdır'ın aleyhissalatu vesselam var. Bu vefat etmeyen, şu anda aramızda da yaşayan büyük zat olarak bilinir. Bu kimse dahi şu anda şeriat-ı Muhammediye ile mesuldür. Bu başka başka şeriatları görmüş olsa bile yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Server Alem sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği kurallara göre yaşar. İlmü ledünni noktada gördüm. Buyurun. Bir şey mi diyecektiniz? Eyvallah. Şimdi hemen bitireyim madem. Herhalde tamam oldu. Ölüm anında susuzluk çekmeyin inşallah. <laughs> Hey Celle Celaluhu. Amin. Amin. Celle şanuhu. İçmek isteyen varsa arzu ederse içebilir. Burada biz niyet etmiştik de burada İnşirah Suresinin tefsirinden devam ediyorduk. Euzunun herhalde aynında kaldık. Allah-u Alem böyle geçe yazdık. Bugün de buna sayalım inşallah.
Bu sohbeti, muhabbeti gönül her zaman bir bulabilse aslında anlatmak istiyor. Öyle sizler gibi kimselere sürekli tabiri caizse bir muhabbet içerisinde olmak durumunda kalıyor bazen eski tarafımız. Yalnız işte bunun da demek ki bir vakti var. Vakti gelmeden olmuyor. Vakti gelince de oluyor. Bu vakti gelmeyince olmuyor ama benim daha vaktim gelmedi dememek lazım bazı şeyler için. Burası vakitli bir yer. Burada bir vaktimiz var. Bir günümüz dahi çok kıymetli. Kaldı ki daha biz Elest bezminden, cehennemden, cennetten, mahşerden, sırattan biz daha evvela kendimizden söz etmek istersek şayet. Men arefe nefse. Peygamber Efendimiz mübarek aleyhissalatü vesselam ağızlarından buyurdu ki men arefe nefse fakat arefe rabbe. Her kim kendini bildiyse o da beni, bu terbiyeciyi, Allah-u Teala Hazretlerini bilir manasınca, yani Allah-u Teala Hazretlerinden kutsiyette hadis bildirmek gerekirse diyelim. Server-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem vesilesiyle. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Cevher-i la mekan benim, ben bu cihana sığmazam. Öyle sözler de söylemiş bazı büyükler. Bakalım. Bizlerin de inşallah büyüdüğümüzü görenler olur. Amin inşallah. Bugün size zahmet Haydari giydirebilir misiniz? Buyurun. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Estağfurullah. Bunu size özel öyle bir sohbeti bir özel özetlemiş olduk. Siz de paylar buldu, nasipler buldu.
Eyvallah. Eyvallah hocam. Allah Teala razı olsun inşallah.
Estağfurullah. Amin inşallah. Cümlemizden.
Telefon istiyoruz az önce.
Bu bizim değil ya.
Öyle mi?
Koymuşlar ya.
Ve salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Ve salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bu hallerin ve ahvalin, buyurun. Bunların mana aleminin tecellisinde veya buyurun, sema katlarında diyelim bazı hakikatleri var. O Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hay maşallah. Hayatı şerifinde de bunların örnekleri var. Ebu Hureyre radıyallahu anh ve Hazreti Ali radıyallahu anh vesilesiyle de olsun bu takım örnekler mevcut. Bizler de onları taklit ediyoruz. Biiznillahirrahmanirrahim. Buyurun. Bugün bugün böyle olsun, olur mu?
Eyvallah.
Eyvallah. Buyurun. Bir sorusu olan var mı?
Hayattayken şey alayım istersen.
Estağfurullah. Uyandıracak olan belli onu. Bize zahmet. Bugün böyle olsun. Bu mumu zikir esnasında daha iyi odaklanmamız için ışığı dinlendiriyoruz. O esnada mumu uyandırıyoruz ki manen bazen manevi olarak güzellikler yaşayan kimselerin veya bazı müşahedelere şahit olan güzel halleri gören kimselerin bazen etkilenmemesi için yani zifiri karanlıkta bazen hafif de olsa bir ışık uyanması iyi oluyor. Bu niyetle yani ışığı uyandırıyoruz İnşallah. Çok güzel.
Evet.
Ne olur ya. Yani insan özlüyor bazen.
Çok özledim hocam.
Yani yanında olsa bile.
Evet.
Uğur abi. Biraz daha Biz de
Bugün ne söyleriz?
Ne demek abi?
Abi gel.
Hatırınızda bir şey var mı?
Abi
Hocam araçta kurabilirsin istersen.
Tehlikeyi çok karşı gider olarak
Evet. Tamam.
Bizim de problem var da.
Şeyh'in Hürriyet'i
Duruma göre zikir
İçmek isteyen var mı?
tekrarladım.
esnasında bu dizlerin birbirine bağlı olması edeptendir.
Tamam.
Sonra Ya Rab haberin tekrarladım.
Duruma göre zikir esnasında madem değiştir abi. Rahatsız olmayacak şekilde.
Sonra
O zaman siz de diyelim.
Hacı abi istersen böyle paylaşalım.
Bilebildiğimiz kadar.
yine
Hani nasıl istersen abi.
Tamam.
takıldığımız yerde
Uzatabilirsin abi.
hatırlatırsanız.
Estağfurullah.
Ben önce oturalım.
Uzat artık abi öyle de konuş.
Sen rahatına bak.
Rahat yap, şey yapabilirsin abi.
Zikirden sonra, şimdi kimse içmezse zikirden sonra hocam bu suyu ben içmek isterim.
Yine pazarlık olur mu? Yine pazarlık olmaz gibi duruyor.
Eyvallah.
Olur mu?
Estağfurullah.
Bak görüyor musun?
Olur, niye olmasın?
Oğlum bak işte bak, oğlum pazar olmayacak, pazar dağılacak gibi duruyor yani. Anladın mı? Evet, aslında adettendir. Zikir esnasında seherde çektiğimiz zikirlerde, bu gibi zikirlerde manevi olarak büyükleri ziyaret ettiğimizde veya zahiren ziyaret ettiğimizde, türbe-i şeriflere vesaire, bunlarda kimsenin içinde bir hararet oluşabilir. Yani birden manevi bir coşku oluştuktan sonra ona binaen bir manevi bir hararet oluşabilir. Bu zikirlerden sonra hemen su içilmesini biz tavsiye etmiyoruz. Yani o harareti hemen suyla bastırılmasını tavsiye etmiyoruz. Zaten bu bazıları şiirde de yazmış, aşıkların büyükleri. Aşıkların adetidir bu. Hatta aşığın şerbetidir demiş yani. O hararet esnasındaki ağızda bir uyuşma oluyor ya. Yani olur yani. Onu aşıklar çok hoşuna gider, emer derlermiş yani o hali. Tabii çok böyle aşırı bir hal olursa o istisna ama hastalık gibi istisna ama öyle. Burada da var. Bunu içersiniz, olur mu? Bu zaten su gitmiş. Bunu uyandıralım. Estağfurullah. Eyvallah. Bu zikir esnasında Biz hani az evvel aslında oradan başlayalım. Bu ışığın uyandırılması, dinlendirilmesi hususu, büyükler ağızdan çıkan kelimelere dikkat ediyor. Bu ağzımızdan çıkan her kelime bir mahluk olarak yaratılır. Bunların tesiri olur. O sebep ağzımızdan çıkan kelimeler tesirlidir yani. Biz gafil iken söz söylememeye, boş konuşmamaya dikkat edelim. Bir kimse sözü tutamıyorsa boş konuştuğu odur. Biiznillahirrahmanirrahim biz ışığı dinlendirelim diyoruz. Kapatmayalım veya söndürmeyelim. Bunun sebebi de kimsenin ocağı sönmesin manasında yani, veya kimsenin yuvası sönmesin. Uyandıralım derken de yani manevi olarak bir şeyleri teşvik kılsın diye. Vesileyle az evvel belki yani uyandıralım dedik, dinlendirelim diyeceğimiz yerde hatırlarsınız.
Evet.
Bu da çok uzun gidecek şimdi, ayrı bir sohbet olacak. Zikre devam edelim madem. Onu öyle bitirmiş olalım. Onu da başka bir zaman inşallah. Bu zikir esnasında bizler salınıyoruz. Abimiz daha evvelden de dervişlik tecrübesi var. Uzun seneler. Abimiz Sakarya Akdemir'den derviş ders almış bir kimse. Yolun yolcusunun yani.
Serbest miyiz? Rahat mıyız yani?
Bizler salınmaya çalışıyoruz.
Evet.
Sağdan sola malum. Ama yalnız rahat olduğunuz gibi sizler yapabilirsiniz.
Evet.
Yeşillik yine eski gibi. Başka yeni gelen yok galiba. İşte bu esnada gözlerimizi kapatıyoruz. Bakabilmek istersek bir bakabiliriz yani. Millet ne alemde, doğru salınıyor mu zikrederken diye. Ama sonra kapatmanızı tavsiye ederiz. Daha iyi odaklanmanız için.
Hocam.
Estağfurullah.
Çıkartın isterseniz.
Çıkarıyoruz mu?
Yani size rahatsızlık verir o yüzden.
Tamam.
Ortada dursun istedim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Biz evvela kalplerimizden bütün dünyalığı setretmeye, örtmeye, gidermeye çalışıyoruz. Onu da Allah-u Teala Hazretlerinin zikrine zikretmek niyetiyle. Niyet ettim Allah'ım sen rıza ilahin için seni zikretmeye.
Allah. Resul ya Hazreti Allah. Şefaat ya Resulallah. Edep Muhammedül Emin. Estağfirullah, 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 estağfirullah.
Estağfirullah, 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 estağfirullah.